Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaz dizilerinden olan Kendi Düşen Ağlamaz başrol oyuncuları Alize ve Serkan'ın kamera arkası aşk dolu muhteşem video görüntüleri geldi. Siz bu yaz dizisini nasıl bulduysanız yorumlarda yazabilirsiniz. Bu çifti birbirine yakıştırıyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda buluşalım. Yaz dizilerinden en iyisi bazıları söylemiş arkadaşlar. TRT1'de yayınlanıyor. Dizimizin başrol oyuncuları Alize ve Serkan'ın kamera arkası güzel görüntüler geldi. Sizler de böyle görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.